Hazır mıyız? Diyarı Mazlumlar. O zaman bayraklar dalgalanacak, güçlü sesler yükselecek. Şimdi de o anlamlı ve önemli konuşmalarını yapmak üzere Sayın Genel Başkanımız Sayın Selahattin Demirtaş.
Merhaba Karakoçan. Hepinizi yürekten, sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bu meydanı dolduran binlere, analara, kadınlara, genç arkadaşlara, Karakoçan'ın yediden yetmişe çok değerli, saygıdeğer halkına en derin hürmetlerimi sunuyorum. Sizin bu coşkunuz, sizin bu kararlılığınız önünde saygıyla, hürmetle eğiliyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz sizlerle Karakoçan'la dertle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle onur duyuyoruz. Şunu, şunu öncelikle belirtmek isterim ki, gittiğim yerler, miting yaptığımız yerler arasında bizi en çok duygulandıran, en çok duygulandığımız yer inanın ki burası Karakoçan. Karakoçan'ın yeri çok farklı. Karakoçan'ın yüreğimizdeki yeri çok farklı. Bugün siz de, siz de, bugün siz de işte Karakoçan'ın bu büyük duruşuna layık bir şekilde alanı, meydanı rengarenk duruşunuzla doldurmuşsunuz. Eminim ki, eminim ki Mazlum şimdi bizi izliyor. Buradan göz göze baktığımız Mazlum da şimdi bizi izliyor.
Diyarbakır zindanının, Diyarbakır zindanının o işkence koşullarında, o faşizan koşullarında insanlık onurunun ayaklar altına alındığı, insanlığın hiçe sayıldığı, o cezaevinin içinde ne olup bittiğinden hiç kimsenin haberdar olmadığı günlerde, sokakta bile insanların korkudan titrediği günlerde Karakoçanlı bir yiğit beş nolu zindanda faşizme karşı dimdik duruyor, faşizmin yüzüne tükürüyordu. İşte o gencecik çocukların, o yiğitlerin direnişiyle bugün bir halk dimdik ayakta duruyor. Mazlum Doğan ve onun şahsında bütün parti şehitlerimizin, halkımızın bütün değerlerinin burada bir kez daha önünde eğildiğimizi, rahmetle, minnetle andığımızı, bütün değer ailelerimize saygılarımızı sunarak belirtmek istiyorum. Biliyorum ki Karakoçan da uzun bir hasretin sonuna yaklaşmak üzere. Karakoçan da birçok yerde olduğu gibi sevdalısına kavuşmak için sabırsızlanan süslü, nazlı bir gelin gibi otuz Mart'ı bekliyor. otuz Mart'ta artık sevdalısına kavuşmanın özlemiyle yanıp tutuşuyor. İnşallah iki günümüz kaldı. Sadece iki günümüz kaldı. İki gün sonra bu büyük hasret bitecek. Barış ve Demokrasi Partisi artık Karakoçan'da da bütün Karakoçanlıların hizmetinde hizmetkarı olarak bir halk iktidarını inşa edecek ve ilk defa buraya da artık belediye gelmiş olacak. Bugüne kadar belediyecilik, belediye yoktu. otuz Mart'ta ilk defa Karakoçan belediyeye kavuşmuş olacak. Çünkü biz müteahhitçilik anlayışını bitirmek için geliyoruz. Biz koltuğa oturunca kendi çıkarlarından, etrafındaki kardeşinin, eşinin, dostunun çıkarından başka hiçbir şey düşünmeyen belediyeciliği bitirmeye geliyoruz. Biz rantçılığı, hırsızlığı, yolsuzluğu bitirmeye geliyoruz. Belediye koltuğunun dolandırıcılık makamı, tefecilik makamı olmadığını pratikte göstermeye geliyoruz. O nedenle Karakoçan halkı bu kadar sabırsız. Ve bütün kardeşlerim, Karakoçan'ın bütün halkı, esnafları, gençleri, kadınları, köylüleri, çiftçileri, işçileri, memurları, işsizleri, yediden yetmişe her biriniz şundan emin olun ki ilk defa herkese eşit hizmet sunan, herkese kapısı açık ve herkesi bağrına basan bir yönetim otuz Mart'ta görev başına gelmiş olacak. B D P'nin farkını göreve gelir gelmez bütün Karakoçan yüreğinde hissedecek. İşte doksan yıllık bütün partilerin, doksan yıldır bu topraklara gelmiş bütün partilerin bu tekçi anlayışlarını yıka yıka Barış ve Demokrasi Partisi'ni kurduk. Yani Alevi'nin Alevi gibi yaşadığı, Sünni'nin Sünni gibi yaşadığı, Kürdün Kürt gibi, Türk'ün Türk gibi yaşadığı, hepimizin insan gibi, insan onuruyla kardeşçe yaşadığı bir toplumu inşa etme mücadelesinden bugünlere geldik. İşte temel farkımız da budur. Bizim işimiz ve bizim görevimiz kimseyi kimliklerinden, inançlarından koparmak değildir. Bizim işimiz, bizim görevimiz esnafın huzur bulduğu, köylünün, çiftçinin ürününü rahatlıkla pazarladığı, kadınların yok sayılmadığı ve inançlarından dolayı insanların horlanmadığı, hakarete uğramadığı bir toplumu inşa etmek mücadelesiydi. Çok şükür bunu başardık. Şimdi işte B D P çatısı altında bütün kardeşlerimiz tek yürek oldular. Tek dil diyen, tek millet diyen, tek ampul diyen tekçilere karşı biz tek yürek olduk, meydanlara aktık. otuz Mart'ta artık bu düzen partilerinin son günü olacak. Burada Karakoçan'da herkes otuz Mart'ta kazanmış olacak. Ama Karakoçan halkının tamamı kazanmış olacak. Kaybedenler ve B D P'den korkması gerekenler üç beş hırsızdan başkası değil. Onların korkmasında da fayda var. Çünkü burunlarından fitil fitil gelecek bütün çaldıkları, bütün çırptıkları Karakoçan halkının malını, mülkünü, parasını yiyenler, bugüne kadar saltanatını sürenler, bu halkı tehdit ederek parayla satın alacaklarını sananlar korkmanızda fayda var. Çünkü artık Karakoçan halkı yumruğunu masaya vuruyor. Yönetime el koyuyor, hırsızları buradan def edeceğiz, def edeceğiz.
Ve bizler değerli kardeşlerim, ilk defa bu topraklarda demokratik, katılımcı bir belediyeciliği otuz Mart'tan itibaren kuracağız inşallah. Nasıl yapacağız bunu bakın. Belediye başkanlarımız halkın onayı, halkın kararı olmadan Karakoçan'la ilgili hiçbir ciddi adım atmayacaklar. Karakoçan Belediyesi'ne ne kadar para geliyor? Nereye ne kadar harcanıyor? Her ay bunu ilan edecekler, bileceksiniz. Hangi ihaleyi kimler ne kadar aldı? Hangi ihaleden kim ne kadar kazandı? Bunu bileceksiniz. Toplantılar halka açık olacak. Muhtarlarla birlikte, kadın meclisi, esnaf odaları ve elbette ki gençlerle birlikte bu kararları tartışıp alacağız. Belediye meclislerinde uygulayacağız. Yani artık belediyelerin duvarları camdan olacak, camdan. Şeffaf olacak. Dıştan baktığınızda içeride ne olup bittiğini göreceksiniz. Şimdi, şimdi tek bir Karakoçanlı yıllardır belediyede ne olup bittiğinden haberdar mıdır? Ne kadar para geliyor, kime harcanıyor, nereye harcanıyor bilginiz yok. Yüzlerce trilyonluk para, yüzlerce trilyon. Ne yapılıyor, kime peşkeş çekiliyor, hizmet mi yapılıyor bilen yok. İşte bunların hepsinin sonu geldi. Artık, artık Karakoçan halkı kendini yönetecek. Biz B D P olarak size akıl vermeye değil, size hizmet etmeye geliyoruz. Akıl zaten sizde var. Akılsızları kovmaya geliyoruz. Yine bütün esnaf kardeşlerim, köylü çiftçi kardeşlerim, bizler belediyeler birliklerimiz aracılığıyla, B D P'li belediyelerin kuracağı dayanışma ağı aracılığıyla esnafın ve çiftçinin gelirini artırmak için dayanışma destek kooperatifleri kuracağız. Hem ürünlerimizin pazarlanacağı, hem tüketimin sağlanacağı, hem üretimin sağlanacağı ortak halk kooperatiflerimiz olacak. Burada ürettiğiniz ürünü artık rahatlıkla bütün pazarlara götürebileceksiniz. Avrupa'daki Karakoçanlılar da, Avrupa'daki Dersimliler de, Avrupa'daki Pazarcıklılar da, Avrupa'daki Elazığlılar da sizin ürettiğiniz ürünü yiyebilecekler. Kardeşlik köprüsü kuracağız. Sadece işimiz yol yapmak, sadece işimiz kanal yapmak, kaldırım yapmak olmayacak. Biz aynı zamanda barış köprüleri inşa edeceğiz. Türkiye'nin her yeriyle kardeşlik köprüleri inşa edeceğiz.
Ve ilk defa, ilk defa demokrasiyi yüreğinizde hissedeceksiniz. Yani nedir o? Bugün seçiyorsunuz ya, bak bugün meydanda binlerce kişi adaylarımızı destekliyorsunuz. Binlerce kişi adaylarımızın arkasındasınız. İşte bugünü unutan, seçildiği günü kendisine halk desteğini unutan adayları o gün koltuktan indirme hakkınız olacak. Size karşı saygısını yitiren, hangi halkın içinden çıkıp geldiğini unutan, nasıl bir halk gerçeğiyle birlikte mücadele ettiğini unutan başkanları siz aynı gün tutup koltuktan indireceksiniz. Bu sizin hakkınızdır. Bugün nasıl bu meydanda destek veriyorsanız yarın aynı şekilde o koltuktan indirme hakkınız olacak. Hem de öyle beş yılda bir değil, seçimden seçime değil. Size yanlış yapan, sizin paranızı çalan, sizin iradenizi dikkate almayan belediye başkanı seçimi beklemeyecek. O koltuğu derhal terk edecek. İşte gerçek katılımcı demokrasi, halkıyla birlikte yönetim anlayışını B D P bu şekilde inşa edecek. Ve elbette bizler aday arkadaşlarımıza güveniyoruz. Aday arkadaşlarımızın bu konudaki samimiyetlerine, bu konudaki dürüstlüklerine güvenimiz tamdır. Çünkü onlar halkın içinden çıkmadılar. Halen halkın içindeler. Hep halkın içinde kalacak, yürekleri, gönülleri sizlerle birlikte olacak. Ve bütün her yerde halkımıza şu sözü veriyoruz. Tek bir kuruşunuz, halka ait tek bir kuruş boğazımızdan haram lokma olarak geçerse Allah o gün hepimizin canını alsın. Tek bir gün yaşatmasın bizi. Biz bu halkın parasını çalmaya, çırpmaya değil, bu halkın hizmetkarı olmaya aday olduk. Ve inanıyorum ki otuz Mart'la birlikte bu söylediklerimizin ne kadar doğru olduğunu Karakoçan halkı yaşayarak, hissederek görecek. Ve otuz Mart'tan sonra inanıyorum ki bütün Karakoçanlılar ya keşke on yıl önce biz B D P'ye oy verseydik diyecekler. Ve her Karakoçanlı bir gün B D P'li olacak. Gönlünü B D P'ye kaptıracak her Karakoçanlı. Özü sözü bir olan, söylediğini yapan, yaptığını söyleyen bir partinin, bir halk hareketinin bu halka her zaman borcu vardır. Bütün halkımız şunu biliyor.
Bizim para çalmaya niyetimiz olsa onu da açık söyleriz. O kadar korkusuzuz, cesuruz, dürüstüz. Ama biz hırsızlardan hesap soracağız. Ama biz sizin paranızı çalanların yakasına yapışacağız. Burunlarından fitil fitil getireceğiz. Karakoçan halkının hakkını yemek nedir? Herkes görecek. Karakoçan hizmete doyacak. Çünkü arkadaşlarımız hizmet aşkıyla, halkının yüz yıllık ezilmişliğiyle mücadele ede ede bugün aday oldular. Ve sizler ilk defa, ilk defa Karakoçan yönetimine gelmiş olacaksınız. Bugüne kadar Karakoçan asla kendini yönetmedi. Hiçbir parti döneminde siz kendinizi yönetemediniz. Başa gelen, koltuğa oturan Karakoçanlı'yı unuttu. Beş yılda bir yüzünü gördünüz, beş yılda bir huzurunuza çıktı. Ama arkadaşlarımız her gün aranızda olacaklar. Kapıları her gün açık olacak, yirmi dört saat telefonları açık olacak. Öyle burnu havada başkan istemiyoruz. Bugün nasılsa beş yıl boyunca öyle olacaklar. Ve bugün, bugün malları mülkleri neyse, bugünkü servetleri neyse beş yıl sonra da fazlası olmayacak. Fazla mal haramdır. Maaşları bellidir. Onun ötesinde kazançları olamaz, onun ötesinde servetleri olamaz. Bir de ayrıca bugün itibariyle ikisini de tartacağız. Beş yıl sonra yine tartacağız. Kilo da almamaları lazım. Nasıl gelmişlerse beş yıl sonra öyle görevi bayrağı devredecekler. Çünkü bu halka mazluma layık olmak kolay değil. Görev yaptığımız her dakika beş nolu zindanda incecik bedeniyle, kocaman yüreğiyle Esat Oktay Yıldıran'a direnen mazlumu unutmayacağız. O daracık hücresini onlara dar eden, onları dize getiren mazlum Doğan'ı unutmayacağız. İşte biz o geleneğe, o hürmete binaen burada buna layık olacağız. Bu sözü sizlere veriyoruz ve umut ediyorum sadece Karakoçan değil, Sarıcan'da da büyük bir başarı elde edeceğiz. Orada Sarıcan'da da B D P'li belediyeyi inşa edeceğiz. Burada Sarıcan'a da selamlarımızı gönderiyoruz. Oradaki kardeşlerimize, dostlarımıza sevgilerimizi gönderiyoruz. Planlamamız ve zamanımız uygun olmadığı için maalesef oraya geçemiyoruz. Ama orası da artık B D P'li olmaya hazırdır inşallah. Sarıcan'a şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyor. Onları da alkışlıyoruz, onlara da başarılar diliyoruz.
Sizler elinizden geleni yaptınız, çalıştınız, çabaladınız. Çok güçlü bir seçim kampanyası, seçim çalışması yürüttünüz. Şimdi artık sandıklara gidip oyunu kullanma ve sandığa sahip çıkma zamanıdır. O sandığa giren her oyu oradan başarıyla çıkaracağız. Hiçbir hileyle, hiçbir hurdayla, dolandırıcılıkla asla Karakoçan'da seçimi bizden alamazlar. Aklından hileyi geçirenler, aklından sahtekarlığı geçirenler unutmasınlar. Karakoçan'ı size dar ederiz. Demokratik bir yarışsa eyvallah. Ama bir kez daha hırsızlığı denerseniz doğduğunuza pişman ederiz. Hepinize açık söylüyorum. Kim ki aklından Karakoçan halkının oylarını çalmayı geçiriyorsa unutsun bunu. Bu Karakoçan buna izin vermeyecek. Artık otuz Mart'ta şurada gördüğünüz belediye binası bir kişinin olmaktan çıkacak, bütün Karakoçan'ın malı olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah utandırmasın hiçbirimizi. Allah hepimizin yolunu açık etsin. İnşallah beş yıl sonra sizlerin huzurlarına çıktığımızda aynı coşkuyla, aynı şekilde başımız dik, aynı şekilde mahcup olmadan karşınızda dik dik duracağız. Allah o günleri bize nasip etsin diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bütün Karakoçan halkını yürekten selamlıyorum. Başarılar diliyorum. Geleme hoca, dayıkın bürümet, jora hamiyana spas dikim u serketin dixwazim, niha xatirê we bimînî xweşiyê re. Serketin.
Bersal bûbûn li çiyan, govend girtin bi milan, ji bo gulên Gulistan, bo azadiya gelan, tekoşer ji bo gelan, qet nawestin ji xebatan, wan soz daye egîdan, wan soz daye şehîdan.
Belê, gelê me birmet, bi kervanê demokrasî ji bo we, ji bo azadiya gelê Kurd, bi bajar bajar, bi tax tax, bi gund gund, di meşa xwe dişopînin. Niha jî li vê derê diçin Kovancılarê, em ê jî bi çipikê xort, bi coşa wê mezin, em ê wan oxir kin.
Bu gelime hürmet, ji bo hatina we li mitîngê me jî em ê jî ji we re spasiya xwe bêdawî pêşkeş dikin û xatirê we bimînin xweşî da nav gulan şad bimînin. Yarın saat birde Kivi'de yine bir mitingimiz var. Tüm halkımızı desteğe çağırıyoruz. Tüm halkımız yarın saat birde Kivi'ye davetlidir.